Şeytanın Avuntusu. Sesim dünya ile avuntuluydu. Belki de dünyaya bakmaktaydım. Bekleyişle anılan sesim daha yakındı aşkın kalbinden. Belki de yılgın bir ağrıydı. Suçum buydu, yankısız ağrılarla yaşamaktı. Ruhumun çarşısına hırsları almaktı. Daha ağır bedeli yoktu. Aldandığını bilen herkes gibi. Yürüdüm, öncesiz ve sonrasız halimle. Böylelikle ilk adımı varlığa attım. Kopardım ilkinden sonra en taze dalını günahın. Ağırlığımı ölçtüm toprağın hafifliğiyle. Baktım hiçbir dal yapraksız değil. Dahası ağaç yaprakla sulu kalıyor. İnce bir kadın kendini doğuruyor. Ağrısız doğuruyor ağaçta. Bu yüzden her dal gibi son günahı bilmekle ağırlaşıyor. Hangi kuyu daha derindir sevmekten? Sevilenin uykusuzluğu mu? Yaprak ağaca sordu bunu kaç kez. Ağaç daldan düşen yaprağa içlendi. Yaprak ateşten geçmekle ateşten geçilmediğini anlamaya çalışıyordu. Sırtında taşımakla günahı isimlerden de vazgeçildiğini. Meğer mutluluk sabrın şehrinden geçermiş. Bunu da bildim gülümseyen yüzümden. Çöle ateşi verdim, yağmura kırbacımı. İlkine nefes dedim, sonrakine denge. Nedense her dengede bir başka günahtı büyüttüğüm. Böylelikle dünyaya daha yakın buldum sesimi. Artık yol almak vakti dedim kendime. Dalından düşen ilk yaprak senindir dedim. Kendi sesime yakın bulduğum kadının sessizliğini.